Günlük ortalama beş yüz tane profesyonel, yani burada AFAD'ımızın koordinasyonunda jandarmamız, emniyetimiz, birçok gönüllü sivil toplum örgütümüz, civar illerden e, işte su, mağara gibi konularda da profesyonelleşmiş beş yüz kadar arkadaşımız arama faaliyetlerini profesyonel olarak yürütüyor. Köylerden katılan şahıslarla beraber toplam günlük bin kişi civarında bir arama ekibimiz var aslında. Bunları teknik cihazlarla da destekliyoruz. Bir tane İHA'mız sürekli havada. Yani gece görüş özellikleri de var o İHA'larımızın. Üç gündür o sürekli e, süresi dolan yedeğiyle değişerek İHA'mız havada. İHA'nın dışında sekiz tane de drone'umuz var. E, bunların dördü de, dronlarımızın dördünün de gece görüş kabiliyeti var ve çok hassas çalışabilen aletler. Onlar dahil. Ayrıyetten e, dört köpeğimiz vardı. Onun sayısını da altıya çıkardık. Kokuya duyarlı köpeklerimiz. Onlar da arama faaliyetlerine e, katılıyor. altmış civarında da aracımız var. Yani olması gereken tüm imkan ve kabiliyeti kullanıyoruz. Ayrıca Fırat Nehri üzerinde de iki tane botumuz. Altında da gerekli olan teknik cihazlar, yani su altını da inceleyebilecek <laughs> teknik cihazlarla e, bu faaliyeti sürdürüyor. Hem il merkezimizde hem de burada biraz önce benim içinde bulunduğum yerde iki tane kriz merkezimiz var. Anlık olarak takip ediyoruz. Sadece ben e, ve il ekiplerimiz değil, İçişleri Bakanımız, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanımız da olayı bizzat anlık olarak takip ediyor. Ve e, bugüne kadar e, evladımız kayıp diye değerlendirdiğimiz andan bugüne kadar bulduğumuz somut bir emare yok. E, yani ne e, üzerindeki kıyafetler, ne ayak izi somut ama, ama e, bizi yönlendiren unsurlar var. Kaybolduğu andan önce evladımızın kendi özelliklerine, o özel bir evlat, o özelliklerine uygun olarak ailenin verdiği bilgileri değerlendiriyoruz. Bu civarda yaşayan insanların bu civara özgü verdiği bilgileri değerlendiriyoruz. Ayrıca kendimiz, kendimiz de haritalar üzerinde sektörler oluşturarak iki e, unsuru yan yana getirerek arama tarama çalışmalarını sürdürüyoruz. Sabah yedi sularında ekiplerimiz yoğun aramalara başlıyor ve akşam hava kararına kadar bunu sürdürüyor. Gece de gece arama kabiliyeti olan cihazlar ve ekiplerle bunu sürdürüyoruz. Şimdi siz buraya gelirken Gaziantep'ten bu tarafa geldiyseniz muhtemelen şöyle bir coğrafya gördünüz. Fıstık ağaçları, düz alanlar filan. Ama tarladan ileriye doğru gittikçe bu coğrafi yapı çok zorlu bir coğrafyaya dönüşüyor ve değişiyor. Orada sert yarlar, onlarca belki yüzlerce mağaralar ve daha e, Vahşi bir doğa e, olduğunu sizlerle paylaşmak durumundayım. Öyle ki bazı yerlere sadece bizim profesyonel komando ekiplerimiz inebiliyor. Civardaki köylerimizi ya da diğer arama kurtarma unsurlarımızı orada kullanamıyoruz. Sadece profesyonel aletli komandolarımız oraya iniyor, bakıyor. Şu ana kadar sektörler halinde dediğimiz gibi hem aldığımız e, ve şüphelendiğimiz ihbar ve yönlendirmeler hem de arkadaşlarımızın harita üzerinde yaptığı planlamalar doğrultusunda. Yani biz onu nasıl yapıyoruz? Bu yaşta bir çocuk ve bu özelliklerde bir çocuk günlük ne kadar yürüyebilir? Ee, şu güzergaha giderse ne olur? Buraya giderse ne olur? Hepsi çok profesyonel bir şekilde hesaplanarak bunlar yapılıyor ve şu ana kadar iki yüz kilometre karelik bir alan tarandı. Bunun bazı bölümleri birkaç kez tarandı ama devam edecek. Ben meslek hayatımda da bunu yaşadım. Yani e, birkaç gün bulamadıktan sonra bulduğumuz evlatlarımız, insanlarımız oldu. Biz umutla, ümidimizi hiç tüketmeden inşallah evladımızı sağ salim bulup ailesine kavuşturacağız.